Elazığ Peygamber Sevdalıları Derneği tarafından Kasım Ayı Sahabe Ayı programı düzenlendi. Konuşmacı olarak İlahiyatçı yazar Ramazan Erdem'in katıldığı programda davetlere sahabe Hz. Zübeyr Bin Avvam ile ilgili bilgiler verildi. Programın açılış konuşmasını yapan Elazığ Peygamber Sevdalıları Derneği Başkanı Erkan Yaman, her yıl Kasım ayında sahabelerle ilgili programlar düzenleyerek onların hayatını aktarmaya çalıştıklarını ifade etti.
Peygamber sevdalıları olarak örnek neslin örnek insanları olan sahabe-i kiramı her yıl Kasım ayı Sahabe ayı adı altında yolumuzu aydınlatan yıldızlar programlarında yad etmeye, istifade etmeye çalışıyoruz. Bu yılda Hazreti Zübeyir bin Avvam'ı anlatmaya çalışacağız. Hazreti Zübeyir bin Avvam biliyorsunuz Yahudilerle mücadele etmiş. Peygamberimizin her peygamberin bir varisi vardır. Benim varisim de Hazreti Zübeyir'dir demiştir. Yine onunla birlikte hanım sahabilerden Peygamberimizin ilk vefat eden kızı Hazreti Rukiye binti Muhammed'i bu ay anlatmaya çalışıyoruz.
Açılış konuşmasının ardından Hz. Zübeyr Bin Avvam ile ilgili sinevizyon gösterisi sergilendi.
İslam davasının fedakar öncüsü Hazreti Zübeyir. Zorlu günlerin, zorlu zamanların çilekeş adamıdır. Her peygamberin bir havarisi vardır. Benim havarim de Zübeyir'dir iltifatıyla Havariyül Resul ünvanına mazhar olmuştur.
Programa konuşmacı olarak katılan ilahiyatçı yazar Ramazan Erdem, Hz. Zübeyr Bin Avvam'ın hayatı ve yaşantısı ile ilgili davetlere bilgiler verdi.
Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh çok önemli yıldızlardan bir tanesidir. Biz birinin hayatını anlatırken diğerlerini bunun dışında tutmuyoruz. Hepsi yıldızlı ama biz bugün Zübeyir bin Avvam'dan konuşacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halası Safiye'nin çocuğudur. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımı Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın da yeğenidir. İki yerden de Peygamber Aleyhisselam'ın eviyle akrabadır. Akrabalık insanı kurtarır mı? Kurtarmaz. Peygamber Aleyhisselam'ın yeğeni de olsa kurtarmaz. Allah yolunda eğer ki kurtulmak istiyorsa bir insan cehennemden Zübeyir bin Avvam olması gerekiyor.